Merhaba kıymetli izleyiciler. Sırtımda yine boncuk var. Karton ket tırmalama yapıştırıyorum. Boncuk da tepemde. Gördüğünüz gibi. Boncuk. Niye sırtımdasın? Niye boynumdasın? Kuyruk da sallanıyor. Isıracağım kuyruğunu. Kıymetli dostlar, kıymetli izleyiciler. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Naçizane biz de bunların hayatına katkı vermeye çalışıyoruz. Tabii bu arada kendi geçimimiz için de gayret ediyoruz. Arada da bunların rızıkları çıkıyor. Değil mi Boncuk? Boncuk. Ne yapıyorsun kızım? Kim var burada? Burada kim var? Sen varsın. Boncuk'la çalışmaya çalışıyoruz. Müsaade ederse tabii. Ne yapıyorsun sen? Yani kuş gibi sürekli omzumda, boynumda. Evet. Şimdi kendi mekanına geçti. Bakın ondüle kartonun üzerinde yatıyor sürekli. Fıstık, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Yatıyor musun? E hadi yat bakalım. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Gözlerini kırpıyor bana. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, selamlar.